Bugün Azra'yı rahatsız edeceğiz. Çok güzel olacak. Gerçekten bana kızmasın. Lan zaten onlar, dur ben onu rahatsız edeceğim. Hmm. Sonra manyak. Ha sil. Ha sil kanka. Ha ha. Hı, küstüm arkadaşlar. Gidiyorum ben şimdi. Hı, küstü arkadaşlar. Bana küstüğü için ekran fotoğrafını <laughs> çıkartacağım ondan. Ne? Ha. Ha? Ha, sil bir de yani bize. Tövbe ya. Silmiş mi lan? Silemez ki. Yapamaz öyle bir şey. Ay. Çıldırtacağım arkadaşlar bugün. Le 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 le. Lan! Ay! Bu siler ki ben küserim. Oyuna gideceğim. Küserse haberiniz olur en azından. <laughs> Azra'yı çıldırtacağım bugün arkadaşlar. O beni çıldırtıyor. O bana neler yaptı. Beni tuvaletin içine soktu.
Şu an gerçek konuşmamızı dinleyin. Ya ben bu yüze kıyamıyorum. Ama sen bana neler yaptın? Ama sen bu yüzler neler yaptın? Sen bu yüzler bana neler yaptı arkadaşlar. Ben de onu yapacağım lan. Beni tuvaletin içine sokanı ben de. Ben de sinir ederim. Ha, iyi olmuş. Beni tuvaletin içine soktun lan sen. İyi git lan. Olmasak kabahat, ol, olsak kabahat arkadaşlar. Sil, silemez ki en fazla engeller arkadaşlar. Abi sessiz al, her şeyi silmeye bağlıyorsun ya. Bu da var ya, gıcık oluyorum ha bu huyuna. Allah Allah, beni o kadar şey yaptı, ben sustum. Ama şimdi videodan habersiz ama. Neyse. Aa, şarjımla oynuyordum, elime <laughs> şarjım çarptı. Hmm. Hadi affettim. Çık gir yapacağım deyip şey düzelteceğim arkadaşlar. Affettim, kıyamam ben buna, çok seviyorum. Uy, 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 uy. Aşırı yavaş kal kaydırıyorum. Ha bu. Um, buradan gene duvar kağıdı olarak ayarla, ana ekran. Kilit ekran yapar mı? Kilitlerin, kilit ekranında Blackpink var arkadaşlar. O yüzden yapmam. Blackpink mi? Azra mı? Azra tabii ki Blackpink'i. Neyse, bu beni ilgilendirmiyor. Ayol ne oluyor? Hı. Şimdi Azra'ya söylersem Azra beni gebertir arkadaşlar. Söylüyorum ama. Yeter. Şimdi dur. Hoş bulduk iki. <laughs> Ya iki kez yazmışım.
Sen beni tuvalete at. Yak. Ben de seni, ben de seni <laughs> videoya çekerim. <laughs> Çektim zaten seni. O mesajlar. Lan! <laughs> Küfür işareti koyuyor, gördün mü? Senin beni tuvalete sokup sonra e, tuvaletini demek istedim. O sansür yanlış anlamayın. Yapmasaydım. Hı. Evet arkadaşlar, bugünkü intikamımızda böyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.